Selamun aleyküm.
Aleykümselam Bedir abi, hoş geldin.
Bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin. Sefa geldin.
Maşallah diyelim öncelikle, maşallah diyelim.
Burası her meydanı.
Her meydanı.
<laughs> Her meydanı bura. Bura çiftçi meydanı.
Evet.
<laughs> Öyle yalandan yere çıkıp yok şöyle aldık böyle aldık değil abi. Gel emek vereceksin ama emek. Biz zaten güzlü ekeceksin. Ekini yaparken ben altı sefer işlemden geçiriyorum. Bir heriye diyorum Bedir abi. İki sefer tırmık vuruyorum. Bir sefer kestek şeyi kırma makinesi yaptırdım. Kesteğini kırıp düzelttiriyorum. Mibzerle ekiyorum. Dört. Üstüne baskıyı yapıyorum. A, a, şey, bir ekin.
Beş.
İki dırmık üç. E, kestek makinesi dört. Mibzerle ekiyorum beş. Üstüne baskıyı vuruyorum altı. Altı işlem görüyorum. Yazında buna boy gübresi atıyorum. Yedi işlem.
Hmm.
Yedi işlemden geçiriyorum.
Önce emek, sonra ekmek.
Tabii emek vereceksin. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz atasözümüz çok doğru. Yüzde yüz atalarımız bir olayı bin sefer yaşamış, ondan sonra atasözü olmuş bu. Tarlada izin olacak. Emek vereceksin. Emekten kaçmayacaksın, Rabbine sığınacaksın, rızkı veren odur. Ben ekerim, biç, hazırlarım, çıkarım içinden.
Amenna.
Ondan sonrası Cenab-ı Allah'ın işidir diyorum. Rızkı veren odur.
Sigorta da yapıyorsun değil mi?
Ne ver? Tabii sigorta tarsime kesinlikle sigortalarımı yaptırıyorum. Ee, bütün afetlere karşı, kuraklığa karşı. Ee, sigortanın da yüzde ellisini devlet karşılıyor.
Çok.
Mesela milletin bu konuda da bilinçlenmesini istiyorum. Çok büyük para tutmuyor. Bir ton arpa parası tutuyor yani koca tarlalarını yapsalar.
Hmm.
Her türlü riske karşı da devlet sağ olsun yüzde ellisini e, karşılıyor. E, mesela bunda bize tona altı bin lira destek veriyor. altı bin beş yüz lira ton başına bize destek veriyor. Mazot gübre parası harici.
Evet.
Sertifikalı tohum ektiğimiz zaman bize altı bin beş yüz lira kilosunda destek veriyor yani.
Buğday tarlasındayız.
Evet.
Buğday tarlasındayız.
Bu, bura buğday tarlası. E, buyur sen.
Taze, Tazekent köyü. Üreticimiz İdris Demir. Verdiğimiz çeşit Reis Tigem çeşidi. Toprağa, tohuma emek veren ve belli bir güzlük eken, özellikle de bu çeşidimizi önerdik. Kendiniz de görüyorsunuz. Yaklaşık beş yüz dönüme, bin dönüme yakında toprak işliyor. Allah kendisine hayırlı etsin.
Amin. Ee, Kendim Kocaeli'nde Gebze bölgesinde iş adamıyım. Sanayiciyiz. E, müteahhit işiyle uğraşıyoruz. Ama ata yurdumuz, dede yurdumuz e, boş kalmasın ve üretime burada da devam edelim. Orada örnek olduğumuz gibi burada da örnek olalım diye başladık. Gültekin abiyle tanıştık. Gültekin abiyle ilk tanıştığımda rahmetlik babamın da iyi dost olduğunu söyleyince e, Ben de kendisine tabii tamamen güvendim.
Evet.
Babamın dostlarına ben çok inanırım, çok güvenirim. Çünkü babamın kendi düzgün olduğu için dostları da düzgündür mantığıyla.
Teşekkür ederim.
Bu buğdayı bize önerdi.
Teşekkür ederim.
Dedim ben güzlük yapmak istiyorum. Bu, bu herkes niye içeri memleketlerde, e, işte İç Anadolu'da, Trakya'da e, güzlükler ekiliyor. Bizde niye ekilmiyor? Ha böyle bir tohumumuz yok mu deyince var olmaz olur mu dedi. O zaman bana e, arpayı önerdi, Aydan Hanım'ı, sonra bu reis buğdayı önerdi. Biz başladık ekmeye. Herkes bitmeyecek dedi. Geçen sene de iyi bir verim aldık. Bu yılda maşallah subhanallah Sinor'u gezdiğinizde bütün köyler dahil İdris Demir'in buğdaları diye bak karşı dağdan görünüyor bakın efendim. Kırmızı olan tarlalar onlar benim bak. Karşıda da tarlalarımız var. Yaklaşık olarak sekiz parça böyle buğday bu, bu sene yaptık. Buğdalarımız çok şükür boyu da deni de güzeldir. Herkese tavsiye ederim reis buğdasını ekmeği. Mutlaka tarım yapan herkesin de Kars Tigem'de Gültekin Bey ile irtibata geçmesini öneririm yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Bizim herhangi bir ortaklığımız, herhangi bir şeyimiz de yok.
İlaçlama da yapsın. Heh.
Burada da yanlış anlaşılma. Ha bunu da reklam amaçlı da çekmiyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben vatanperver bir insanım. Milliyetçi muhafazakar bir insanım. Herkesin kazanmasını isterim. Adam yüz elli kilo. Bak aşağıda buğdaylar var. Bakın çevirin giderken çekin isterseniz. Benim komşularımın akrabam birisi de Mithat Uğur dayımdı. Onun bakın o buğdaya bakın, bu buğdaya bakın. Yani siz bu aynı emeği veriyorsunuz, aynı yeri ekiyorsunuz, aynı gübreyi sepiyorsunuz. Bari yüz kilo yerine üç yüz elli kilo alın, dört yüz kilo alın. Arpada da aynısını söylüyorum. Hem biz, ben hain insan değilim, çekemez insan değilim. Bizim amacımız insanlara öncülük yapmak, verimliliği artırmak, emeklerinin hakkını alabilmesi için elimizden ne geliyor? Fikrimiz geliyor, örnek e, projelerimiz geliyor. Onları da saklamadan gösteriyoruz, yükselsinler.
Yükseltelim. Maksat yükseltelim.
Amaç bu e, Bedir abi.
Evet, maşallah diyelim.
Amin. Amin. Allah hayırlı mahsuller nasip eylesin. Kardeşimizin gerçekten görüyorsunuz bu parsel ne kadar? Kaç?
Vesika, Vesika burada.
Ka
otuz beş dönüm burası. Bak o tepedeki buğda da benim.
evet, evet, evet.
Aynı buğda o da benim. O buğda da benim.
Teşekkür ederim.
Bu bölgedeki buğdalarım burada aynı buğda. Hepsi. Karşıda da e, vaktiniz olsaydı baksaydınız buradan görünüyor. Bak kıpkırmızı kızarıyor. Bak o kızaran buğda tarlaların tamamı benimdir.
Allah Allah kendimize
Hepsi bundan daha baştır.
Maşallah, maşallah.
nasip eylesin.
Yani ben reklamı sevmem. Bu nazardan Allah korusun.
Amin, amin.
Nazardan da korkan bir insanım.
Amin.
İnşallah nazar etmezler.
İnşallah.
Gerçekten nazardan korkuyorum ben. Nazar etmezler.
Ama ben Gültekin abiyi kırmadım. Bir de millet görsün, kazansın diye reklam amaç değil. Benim reklama ihtiyacım yoktur. Benim adım İdris Demir.
Evet.
Herkes bilir beni. Ne olduğumu da bilir. Yaşadığım bölgede de bilirler. Siyasette de bilirler beni. Ama sadece ne öncülük yapma adına bunu gösteriyoruz.
Yani görün, bakın,
Tabii tabii tabii.
Evet, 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 evet.
e, siz de yapın diyor.
Efendim bu vesikadır.
Tabii. Görün, bakın, siz de yapın.
Adam diyor ki tabii tabii adam diyor ki ya nereden bilelim, nasıl bilelim? Ben de diyorum ki buyurun vesikası burada, fotoğrafı burada.
Evet.
Ee, Tazekent köyünden, merkez Tazekent köyünden İdris Demir. Ulaşın bana, sorun, gelin gerçeği ben size bugün anlattığım gibi anlatayım, göstereyim.
Hep birlikte ekelim, hep birlikte kalkınalım.
Tabii tabii ekelim. Hep birlikte kalkınalım. Ben mutlu olurum. Ülkemin kalkınması, insanların kalkınması vallahi benim kalkınmamdır.
Tabii ki.
Bizim şeyimiz bu.
Bizde de şöyle bir şey var. Ve, e, İdris kardeşimin de dediği gibi, eğer mesela birinciyi pahalı bulan olursa bile, yani buradaki şu anda üretilecek nasip olur bugün yarın harman olduğu zaman, yani bizden almaları da pek şey değil. Önemli olan güzden eksinler, yani birinci sınıf sertifikalı tercihimizdir. Yo, arkadaşımız eğer pahalı gelen olursa da kardeşimize yönelebilirler. Oradan da alıp ekebilirler. Yani yerliyi ekmektense,
Ya önemli değil.
Evet.
Teşekkür ederim.
ekmektense bu gördüğünüz gibi kendisi gelip harman olduğu zaman yanında durup oradan da tohumlarını, ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Teşekkür ederim.
Duyuyor musun abi?
He.
Bak.